Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, M T A oynuyoruz tekrardan. Can var yanımda. Şu an uçağı kullanıyor zaten Can Aktaş.
Oğlum uçak.
Can bak, yön tuşları var ya, yön tuşlarıyla aşağı basınca uçak kalkıyor. İleri giderken.
He, o zaman dur.
O sağ solu da yön tuşlarıyla yapıyor. Oha, Nokia üç bin üç yüz otuz var benim arkamda.
Ha.
Zırhım.
Ah. Kalk. Kalk kalk. <laughs>
Uf, ben son anda çıktım, gördün mü?
Dur ben uçaktan iniyorum. Bir dakika, yine bir tane daha yapsana.
Ben süreyim, ben sürmeyi biliyorum. Oha adam ne ne
Aa, uçağın üzerine düştüm, dur. Ha, çıktım. Bir dakika, ben de videoyu başlatıyorum.
deyip deyip vurma.
<laughs> Tamam. Hadi ben başlatmıyorum, sen sür. Biz sonra çekeriz bana. Woo! Biva içiyor bu.
Deyip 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 deyip.
Yaş on beş.
Oha,
<laughs> Ne oldu?
ne yaptın lan sen öyle?
Bir şey yapmadı.
Uçağın dengesini bozdun biliyor musun? <laughs> Uçak ters döndü.
Gel. Şimdi ben süreceğim, sıra bende.
Tam psikopat ya. Uçağa geriye doğru koştum ya, uçak ters döndü geriye doğru koşarken.
Aa, o yüzden mi?
Evet.
Biva içiyorum.
<laughs> Yapmışım.
Oh yeah, uçak, dur bekle ben süreceğim.
Bir bakıyorum.
Biva içiyorum.
Aynısını ben sana yapacağım şimdi, bak göreceksin.
Dön uçak. Lan ne yapıyorsun?
<laughs> O kalkışa bak. <laughs>
Aa! Yanıyor mu lan uçak?
Evet.
Yo, yanmıyor.
Geri gelsene oradan.
Uuu, ters dön.
Geri gelsene.
Biva içiyorum.
<laughs> Göreceksin sen. Uçak.
Uçak çıldırdı.
Uçak yok oldu değil mi?
Aynen, bekle dur geliyorum.
Ay. Sesim böyle velet gibi çıkabilir çünkü bak hastayım. Hadi ışınlan bana.
Aa, dur lan, kaldırma uçağı. <laughs> Düşecek. Biva içiyorum.
Kim? <laughs> Düşüyorum lan. Bekle, oraya doğru geliyor.
Dön.
Uçağı oraya indirebilir miyim sence?
Hayır.
İyi izle. İzle ve gör. Bakıyor musun?
Evet.
Allahu Ekber.
Hadi uçak görüşürüz.
Uçağı vallahi indirdim. Ama suya.
<laughs> Sen neredesin?
Buradayım. Hadi uçak yap. O- oha. Ben mi süreyim?
Evet.
Diva içiyorum.
<laughs> Yapma şunu.
Bir dakika dur.
Dur lan dur, üstüne çıkayım. Fly on the wings of sky. Fly. <laughs> Oha.
Uçak boz.
Ha?
Uçak bozuk.
Ya kullanma. Gel ben şu adamı öldüreceğim.
Oğlum uçağı yamuk yapmışsın.
Fly on the wings of sky. Hadi dövelim. Kaçıyor.
Aa, gel oğlum boş ver.
Kaçıyor.
Uuu.
Fly on the...
Ah!
<laughs> Seni ezdi mi?
Evet. Hadi uçak yap sen sür şimdi.
Fly on the... Fly on the...
Hadi oğlum. Uçak yap uçak.
Sen kime? Sen... Sen...
Hadi hadi. Biva içiyorum. Bekle dur. Aa uçak gidiyor lan.
Uçak <laughs> o gidiyor. J ile uçağın üstüne çık.
Dur dur bekle gitme.
Fly on the wings of sky.
Gitme lan. Ha tamam.
<laughs> Oha nasıl çıktı? Aa! Allahu Akbar.
Biva içiyorum.
Fly on the wings. <laughs> Düştü. Yine uçağın dengesini bozdum biliyor musun? Uçak kontrolüm altında değil şu an.
Dengesiz uçak.
Aa!
Gel.
Havaalanına geri döneceğim, bekle.
Bana ışınlan.
Hayır, havaalanına geri döneceğim.
Bana ışınlan.
Uçak sağa çekiyor, sola çekiyor.
Neredesin lan?
Geliyor.
<laughs> Gelişe bak. Lo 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 lo.
Fly on the wings of sky. Atla atla atla. Uf, ucunda atladım, gördün mü?
Ucundan nasıl çık?
Bak şurada. Şurada tam atladım, uçak aşağı düştü.
Hadi. Yeni bir tane daha şey yap. Ya oğlum yamuk yapma kaldıramıyoruz.
Oha, o nasıl duruyor görüyor musun?
Yeni bir tane yap. Heh. Ya al işte. Uçak yamuk.
Al.
Ne oluyor lan dur.
Uçağın altında kalan çocuk.
Ah, dur.
Ben birazdan dersimi yapacağım.
O reis ders yapıyor. Bin. Hadi kalk.
İkiye bas, ikiye, ikiye bas, ikiye bas, şeyleri kapat teker.
Kalk.
Oha, oha, <laughs> aşağı düştü.
Dur dur sakın uçağa şey yapma.
Fly on the Takla atmaya çalışıyor. <laughs>
O ben o o o yanıyor. Atla.
Fly on the wing of the sky.
Bunun muhteşem patlayışını izlemek istiyorum.
Ha, gidiyor hala.
Nereye gidiyor lan?
<laughs> Uçak gidiyor.
Hala gidiyor ha.
Uçak sonsuzluğa yol aldı.
Aa sen de mi geliyorsun?
Hala gidiyor.
Oğlum bu uçak manyak ha.
Oha! Oha! Oha!
O bana ne hala sıra bende uçak yanma.
Fly on the wing. Oha, ben nerede durdum görüyor musun?
Aa gitme. Lönet.
Dur üstüne bin.
Dumanlara bak, öldüm. Ah geri, Çanakkale'den düşüyordum lan. <laughs> O değil de video full şeyle geçti. Uçak uçurma çabalarıyla.
Aynen. Ve bye bye. Görüşürüz ve bu seriye devam gelecek.